Demiş.
Dur Asiye. Evet arkadaşlar, bugünkü sabah yürüyüşümüzü Asiye'nin eşeğiyle, pardon eşek benim de. Eşekle yapıyoruz. Çok güzel bir yol. Bademler açmış. Mis gibi badem çiçekleri kokuyor. Bu arada köyde arkadaşlar iki türlü badem var anladığım kadarıyla. Bakın bazılarının çiçeği pembe, bazılarınınki beyaz. Burası bahar yolu oluyor. Tıpkı Japonya'daki sakura çiçeklerinin açtığı zaman pembeye bürünüyor ya Japonya. Burası da öyle oluyor. Amanin. Bu arada arkadaşlar eşeğe binmek çok sıkıntılı. Yani her an eşeğin üstünden yere düşebilirsiniz. Böyle bir risk aldık bu saatten sonra. İnşallah başımıza bir iş gelmez. Eşeğe binmek hem zevkli hem de bazen riskli. Alışınca kolay gelebilir. Düşebilirsiniz. Biraz da yavaş tabii. Yani insanın yürüme hızından yavaş. Tabii eşeği dört nala koşturmuyoruz. Aslında Asiye çekiyor. Asiye çekmese belki daha hızlı gidecek. Ama eşek şimdilik yavaş gidiyor. Asiye, araba geliyor. Eşeği ürkütüp beni yere attırma. Tut bakayım eşeği. Evet, böyle eşeğe binmek risklerle dolu. Aha, jandarma da geçti. Jandarma beni tanıyor. Kesin gülmüşlerdir ha. Kim bu kadın diye. Arkadaşlar vaziyetteyim bakın. Kesin tanıdılar beni. Tüh ya.